Atatürk. Bir gün sordum babama. Atatürk neden büyük? Çocuğum dedi bana. Onu seviyor her Türk. Çok kötü bir zamandı. Uçurumdaydı vatan. O büyük kahramandı, yurdumuzu kurtaran. Onu biz değil yalnız, üstün tanır her millet. En büyük eseridir kurduğu cumhuriyet. Kalbimiz sevgi dolu, yol gösteren o Türk'e. Yolumuz onun yolu, bağlıyız Atatürk'e. Evet, çok harika bir şiir. Aferin Betül, sen de çok güzel yazmışsın. Şimdi bunu güzel güzel süsleyelim. Defterimizin kenarlarına, böyle şiirin yanına defter süsleri yapalım. Evet, biz çocukken çok süslerdik defterlerimizi. Betül'ün boyaları da harika gerçekten. Çok güzelmiş. Betül, güzel süsledin mi? Artık sen de bunların içini boyarsın. Tamam mı? Bakalım bir de arkaya. Evet, her yer çiçek açtı. Bahar çünkü. O Zeyya de seninki çok güzel süslü oldu. Güzel süs yapıyor muymuşum? Bakalım. Evet, harika. Evet Emir Yaz. Güzel yazmışsın. Aferin sana da. Kocaman bir bayrak. Bayrak direğin de çok uzunmuş ha. Evet Çınar, seninkini de güzel süsledik. Çok güzel oldu. Bu aradakileri de sen boyarsın artık, tamam mı? Buraları. Al bakalım. Evet Nisan'ı, Nisa Yıldız. Emir'cim senin kitabın burada.
bin dokuz yüz Ayşe'nin
Nisanur, Atatürk'ü de çizmişsin.
Atatürk çocukları çok severdi. Atatürk bu Ay ben süs yapmadım. Bayram olarak hediye
Bir dakika, onlara imza atıyorum. Almayın.
her yıl bu
Bu defteri bantlayalım Şevval. Bantımızı getir. Bak burada bilgisayarın yanında. Aferin size, harika yazılarınız. Yazılarınızı çok beğeniyorum. Harikasınız.
bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi açıldı. Ayşe yıl bugün bugünü Çocuk Bayramı olarak kutluyoruz. yirmi üç Nisan
Al bu kimin? Evet, oku bakalım Hilal. Evet, aynı yere oku bakalım.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi bayram olarak hediye etti. Bizler de her yıl bugünü çocuk bayramı olarak kutluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Evet, yirmi üç Nisan'ı Atatürk neden çocuklara armağan etti? Çünkü Atatürk çocukları çok seviyordu. Bu yüzden de bu bayramı tüm çocuklara armağan etti. Evet Buğra'cığım, aferin. Yani yazın gerçekten artık çok güzelleşti. Hadi bakalım. Bu kiminmiş? Bu da harika bir yazı. Başlık en arkada kalmış ama yazı çok güzel. Bakalım kimin yazısıymış? Yağmur'un.
İşte bu benimki.
Ege, senin yerine ben Atatürk'e not yazdım. Seni çok seviyorum Atatürk'üm. Harika yazmış Ege'de. Aferin Ege'ye. Çok çok güzel olmuş. Nisa'cığım, cümle nasıl başlamalıydı? Burayı nasıl yapmalıyız? Büyük harf.